Herkese merhaba. Yine bir keşif gününde daha beraberiz. Şu an Pamukova taraflarındayız ve keşif yapıyoruz. Şöyle güzel bir ormanın içerisindeyiz ve kuru yaprakların hışırtısı eşliğinde yürüyoruz. Yine iki kişiyiz. Bizden başka kimse yok. Ormanın geçit verdiği şekilde aralardan geçerek yürüyoruz. Evet. Tabii ki her zaman olduğu gibi Şenolcuğumun hiç rotayla, keşifle hiçbir şekilde işi yok. Gördüğünüz gibi tamamen mantar derdinde. Ne mantarı buldun?
Sarı mantar.
Evet. Buraya gelirken yarınki yürüyüşte yemek üzere mantar almamızı önermiştim kendisine. Dönüşte marketten alalım demiştim ama sanırım gerek kalmayacak.
Ben ona daha doğalını topluyorum.
Ama bu keşif böyle bitmez.
Latişin üstünde mantarları deniyorum. Ölürse ben yemeyeceğim.
Tamam o zaman. Ama yarın yürüyüş yaptıracağım. Yarın yememeliyim o zaman. İnsanlar program yaptı.
Tamam, yarın yeme.
O zaman yine de marketten kültür mantarı mı alacağız?
Bana güvenmiyor musun?
Tabii ki güveniyorum.
Önce ben yerim.
Ama sen de bana lazımsın. Artçı olman lazım. Çok güzel bir yerdeyiz. Her zamanki gibi doğa muhteşem.
Geçen günkü omletin içine koyduğum mantarın aynısı bu.
Biliyorum hayatım.
Yaşıyorsak.
Yaşıyoruz. Buna yaşamak denirse.
Tabii ki bu yaşamak.
Harika bir yerdeyiz. Ve en temiz havayı soluyoruz şu anda. Bundan daha kıymetli ne olabilir ki? Şehirler sizin olsun. Biz hafta sonu doğadayız. Hafta içi de doğadayız. Her zaman doğadayız. Gördüğünüz gibi hiç beni beklemiyor kendileri. O mantar peşinde. Ben de hem keşif hem de video peşindeyim.
Bak yabani bu mantar. Mesela bunu sana yedirtmiyorum.
Bunları yemeyin.
Evet.
Daha doğrusu bilmediğiniz hiçbir mantarı yemeyin arkadaşlar.
Bak bak gel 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 gel.
Evet.
Şu güzellikleri görüyor musun?
İnşallah yarınki yürüyüşe yetişiriz. Bu parkurun keşfini bitirip.
Ya Latiş, parkur her türlü biter. Bu mantarlar bırakılır mı? Daha körpecik.
Ben yıkamam ama sen yıkarsın.
Vallahi yıkanacak hali bile yok. Bana direkt pişirebilirsin bunları.
Haşlamamız lazım önce.
Bak görüyor musun? Kurtlu bu.
At o zaman.
Bu gitmiş. Bunlar iyi.
Şurada da var.
Hemen bakıyorum.
Az ileride. Aç poşetini doldur.
Bunlar iyi. Nerede? Git bakayım, geliyorum.
Hadi gel. Bak.
Ha, gördüm. Şu değil mi o?
Yok.
Geyik mantarı sandım da birden.
Değil.
Şunlara bak.
Harikalar. Acı mantar, sütlü mantar, dilburan.
Evet. Dil buranın.
Devam ediyoruz parkurumuza. Edemiyoruz. Orada bir mantar buldu yine kendisi. Buradan görünüyor. Ne mantarı önündeki? Yaprağın altında.
Şimdi bunlara bakıyorum da bunlar
Yok, onlar yenmiyor.
yenenlerden değil.
Devam edelim. Biraz yürüyüşümüze odaklanalım.
Tabii ki tabii ki ben her zaman öyleyim.
Tabi tabi. Evet, orman sıklaşıyor. O yüzden şurada üst tarafta bir yol var.
Yola çıkmamız lazım.
Oraya çıkacağız. Hadi gidelim.
O geyik, geyik, geyik ama geyik normal mantar.
He. Bakayım. Evet, bunlar geyik mantarı.
Ya güzelliğe bak. Baksana şunun kokusuna. Sütüne bak. Harika bir şey. Bakın geyik mantarı bu.
Alayım.
Bak burada da var.
Evet, geyik mantarı.
Uf, çok tazeler. Latiş birini yiyelim mi?
Hayır, ateşte yapacağız.
Ya bunu ateşe kıyamıyorum ya.
Ya biraz böyle hafif ölünce çok daha güzel oluyor.
İyi peki tamam.
Şöyle sütü çıktı.
Baksana elime damlıyor.
Alayım. Onu da.
Ben buldum benim. Bari sapını yiyeyim.
Evet. 3 tane geyik mantarımız var. Buralarda başka yok mu?
Ki bu ormanın içinde demek ki çok vardır. Mantar bulup sapını yiyorum.
Kendisini yedirmediğim için sapını yiyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hı?
Buyurun.
Koyun.
Mecburi olarak yine poşette topluyoruz ama köklerini bırakıyoruz. O aradan mı çıkalım?
Böyle de olur, böyle de olur.
O eğreltilerin arasından çıkarız. Çık oradan, boşuna geri gitmeyelim.
Belki mantar vardır o tarafta.
Var ya da yok. Şansımıza. Geçebilir miyiz?
Geçelim.
Tamam. Tozluk yok da taytım da kısa. O yüzden soruyorum. Evet, buradan yola çıkıyoruz. Her yerde kantaron var.
Altın değerinde, altın.
Evet. Dünya kadar kantaron. Şöyle bir yola çıktık, patika yola. Kantaronlar çok güzel. Lakin kantaron da toplarsak tamamen rotadan sapacağız. Ne buldun?
Ormanın içine baktım. Ormanın içi güzel.
Biraz şöyle gidelim bakalım.
Gidelim. Yol da çok güzel.
Çünkü yol da güzel.
Bak ormanın içini görüyor musun?
Evet. Lakin biraz güneş olduğu için yok canım.
Ben şu içeriden doğru geleyim mi?
Şu ileri bir bakalım. Çiçeklerin güzelliği beni benden aldı. Renkler, şekilleri, hepsi harika. Doğanın her hali başka güzel. Bakın. Şunların güzelliği.
Arkada da 3 tane var.
Harika.
Keşke hepsi birden kadraja girebilse. Hepsi de aynı renk ha.
Evet, girdi. Çok güzeller.
Biri bana konsa ya.
Bakar mısın şunların güzelliğine? Harika. Kaçırdım. Dikenler battı bu arada. Kelebekler muhteşem. Bu arada kelebek fotoğrafçılığı varmış, biliyor musun?
Var tabii. Ama onların bazılarını ben tasvip etmiyorum. Çünkü şey sıkıyorlar, sprey.
Şuralar resmen kantaron cenneti. Hemen çok uzun bir ara vermeden bu parkuru yürümeliyiz. Kantaron bunlar.
Doğayla aşk yaşıyorum resmen. Her biri birbirinden güzel çiçekler. Yemyeşil bir doğa. Ve sadece biz. Bizden başka hiç kimse yok. Çöp yok. Piknikçiler yok. Mangal dumanı yok. Kalabalık yok. Sadece biz varız. Bir keşfin daha sonuna geldik. Geçen köylü pazarından aldığımız patlıcanlarımızı ateşe attık. Burada. Oo, duman, boğuldum. Kahve keyfi yapacağız onlar közlenene kadar. Şöyle çam ormanlarının içerisindeyiz. Akşamı ettik. Kaynadı o. Kapatalım. Kahvemiz hazır. Bir sürü erik topladık ve bunlar harika. Bunlardan çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Şarap.
<laughs> Onu söylemeyeydin iyiydi. Ve bunu hak ettik. 15 kilometrelik muhteşem bir parkur ve kamp alanı.
Nurgaz, büyük kolaylık.
<laughs> Evet, reklam içerir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni parkurlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben?
Doğada buluşmak dileğiyle. Ve şimdi bizim saatlerimiz.